Vallahi ismini hatırlamadığım için sadece gazete almayı unutmadım. Bu aracın hikayesi, bu araç Amerika'dan geldi. 1915 model Ford Model T. Aşağı yukarı 2 sene oldu geleli. Kendi özel şahsımıza getirdik. Bazen böyle arkadaşlar rica ediyorlar. Bugün mesela Bursa Otoshow Fuar'a geldik. İlk defa katılıyoruz. Nailler olarak. Yönel Oto'dan arkadaşımız rica etti. Bir görsellik olsun dedi. Biz de getirdik. Gaz pedalını basılı tutarak gidiyor bu araç. Bir ve ikinci vites var. Normalde önden çalıştırmalı ama biz onu zor oluyor diye iptal ettik. Anahtar koyduk. Anahtarla çalıştırıyoruz. Benzinli. Amerika'da yaşıyoruz zaten. Orada karar verdik böyle bir araç götürelim. Pek fazla yok Türkiye'de sokaklarda gezen, müzelerde anca. Biz buna günlük ailece biniyoruz, geziyoruz. Plaka aldık, Türk plakası aldık.